Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Günü pazarla açtık. Şimdi pazara geldim. Bakar mısınız ya? Pazarın en güzel tokacısı. 35 lira. Aynı gerçek gibi değil mi Mira? Çok güzel. Şöyle kromili tokalar da var. Bunlar da 35 lira. Kışın falan güzel olur. Tüylü tüylü. Şöyle yelpazeler falan var. Çocuk çantaları var. Yani burada çok çeşit var. Şöyle çocuk tarakları var. Şunlar da güzel. Abi bunlar ne kadar? Mesela bunların iki tanesi 20 lira. Şöyle çocuklar için çok güzel bileklikler var. Çok güzeller. Aynalar vesaire. Her şey. Şöyle bakın. Saçlar, uyku bantları. Hangisini beğendin Mira?
Bunu kendime alacağım. Labubu.
Tamam anneciğim. Şöyle bakalım. Şunlardan Mira'ya almıştık geçen haftalarda. Bunlar da çok güzel.
Anne, bunları güneşe alacağım.
Tamam anneciğim. Biz az önce pazardan eve geldik arkadaşlarım. Benim böyle çok fazla eksiğim yoktu. Özellikle taze fasulye için gittim. Dedim ki gideyim alayım, buzluğa atarım. Ama kaç zamandır da böyle taze fasulye kovalıyorum. Böyle gönlüme göre güzel, böyle çıt çıt ötecek fasulyeler bulamıyorum. Hep böyle ziraat tarzında. Neyse bu haftakiler fena değildi ama kilosu 100 liraydı. Hiç kimse almadı inanın. Bir tane abla dedi ki ne bu ya dedi, altın mı dedi. Eylül ayını bekleyeceğim. Taze fasulye hala buzluğa atamadım. Az önce söylemiş olduğum gibi bir fasulye bir de çocuklara meyve için gittim. Biraz üzüm aldım. Üzüm uygun da 60 liraydı. Muz 60 liraydı. Şöyle kavun aldım. Limonun 3 tanesi 50 liraydı. Limonlar da aldı başını gitti. Şöyle limon aldım. Taze fasulye diyecektim. Taze soğan, şöyle maydanoz aldım. 10 liraydılar. Semizotu aldım. Kilosu 35 liraydı. Ve benim böyle sevdiğim küçük soğanlar. Bunun kilosu da 10 liraydı arkadaşlarım. Ha bir de Mira'ya şu tokalardan aldım. Bizim pazarın tokacısı çok güzel. İnanın mağazalarda o kadar güzel yok ve fiyatları çok uygun. 35 liraydı. Okulda dedim kullanır. Okul açılacak. Bir de Mira şöyle çorapları çok seviyor. Böyle kolej çorapları, diz kapağına gelen çoraplar. 2 hafta önce almıştık. Çok kaliteli çıktı. Şöyle bir tane daha alalım dedik. Benim pazardan aldıklarım bunlardı. Şimdi yeşillikleri bir güzel yıkayayım. İyi oluyor. Semizotunu yıkamam ama diğerlerini yıkayayım. Şöyle buzdolabında bir elden geçireyim. Öyle işler bitmiyor biliyorsunuz siz de. Ama ondan önce yeşillikleri yıkadıktan sonra bir kahve içeyim. Sonra buzdolabı işlerine girişiriz hep birlikte. Mira şimdi geldi, dayanamadı. Hemen üzüm istedi benden. Üzümleri yıkarken şimdi renkli poşetleri kaldırıyorum. Bana diyorsunuz ki işte senden çok şey öğrendik. İnanın ben de sizlerden öğrendim. Selma sakın renkli poşetleri buzdolabına koyma, çok zararlı dediniz. İnanın o gün bugündür ben de koymuyorum. Bunları böyle toplayıp atıyorum direkt.
Yeni soğanlarımı atayım. Şöyle çok bir ses çıktı. Hemen koyalım. Böyle poşetle dökmek istemedim. İçinde çok kırıntı var. Onlar da dökülmesin dedim. Şöyle hemen kaldırayım bunu. Şu soğanları da geçen hafta almıştım. Ben büyük soğanı hiç sevmiyorum. Daha önce de söyledim. Böyle bunları var ya bitirmeye <laughs> can atıyorum inanın. Çok fazla geliyor bize. Hani biz de 4 kişiyiz ama çocuklar çok yemiyor yani öyle. Ne kadar yiyebilir çocuk? Neyse işte. Bunları bitireyim. Bu aşağıdaki küçüklere geçeceğim inşallah. Bunu da hemen yerine koyuvereyim. Bir su. Yazın en nefret ettiğim şey de su şişelerini doldurmak. Sürekli boşalıyor buzdolabında. Gerçi az kaldı. Dedim kahvem pişerken ben de bunu bir güzel dolduruvereyim. Mutfak tezgahımı toparladım arkadaşlar. Sonra Uras'ı uyuttum. Dedim ki böyle asıl detaylıya birazdan gireceğim. Detaylı mutfak temizliğine. Ama ondan önce bir kahve içeyim. Mira içeride kırtasiye eşyalarıyla birlikte makas falan kesiyor. Bir yandan da Elif Sinem izliyor. O böyle her gün bir Elif Sinem'e bakar ama öyle hani çok telefon, tablet bağımlısı bir çocuk değildir çok şükür. Hem onu yapıyor hem bir yandan televizyondan Elif Sinem'e bakıyor. Ben de dedim ki Selma bir kahveni iç. Uras da pazarda çok yoruluyor inanın. Şöyle birkaç arkadaş dedi ki Selma biliyorsunuz geçen gün kavanoz örtüsü aldım. Bugün onları değerlendireceğim, kullanacağım inşallah. Onu dediniz sen kahve şeyinde de kullanırsın sunumunda diye söylediniz. Şurada ekmek kırıntısı var. Ben dedim güzel fikir. Birçok arkadaş da yazdı bana. Gerçekten de güzel oldu arkadaşlarım. Şöyle biraz sallayalım bunu. Sallayınca daha köpüklü oluyor. Şöyle dökelim. Kapıyı kapattım. Uras bazen kahve makinesinin sesine uyanıyor çünkü. Oh. Hava da bugün serin biliyor musunuz burada? Şöyle afiyetle kahvemi içeyim. Sonra mutfakta tekrardan buluşuruz. Mutfakta işim gücüm var yani. Bugün mutfaktayım. Mutfak dolaplarını silme zamanı. Çocuklar! Tamam anneciğim ağlama tamam. Bir şey söylemedim. Ah, kavga başladı. Şimdi başlayacağım mutfak dolaplarını şöyle bir elden geçirmeye. Ne oldu ben kamerayı açınca bir fenalıklar, bir fenalıklar, bir bağırmalar, çağırmalar. <laughs> Uras'la birlikte başlayalım. Haydi bakalım. Ha.
Ne oldu? Niye ablanla tartışıyorsun? He?
Anne.
Ablan vermiyorsa vermiyordur. Değil mi Mira? Söyle prensesim.
Anne, biz ne zaman çok abone olacağız?
Abonemiz artsın.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. Mira çok abone istiyor Uras. Çok abone istiyor Mira ablan. He? Heh, elim ıslak ya. Heh, halıyı da Mira gelirken bir güzel. Buranın halısının değişmesi lazım. İnce ya. Hep gelen bozuyor, giden bozuyor. He? Bulaşık makinesi tabletini mutfak dolaplarında ilk kez denedim. Hem parıl parıl parlatıyor hem de lekeleri çok güzel çıkartıyor. Çok beğendim açıkçası. Buzdolabının içerisini bir güzel sildim arkadaşlarım. Böyle yerleştirdim. Dedim ki hazır yerleştirirken şöyle sebzeleri de yıkayayım, kurutayım. Yıkadım, kurudular. Şimdi artık kutularını kapatacağım. İyi oluyor. Hem de yaparken bu haftanın yemek planını da yapmış oluyorum. Şöyle semizotlarını da yıkadım. Mesela dedim yarın semizotu yaparım. O yüzden yıkamayacaktım ama yarın yaparım diye düşündükten sonra yıkayıvereyim dedim. Mira'nın sabah böyle sütle birlikte içtiği kakao karışımı bir şey var ya çocuklar için. O da böyle poşette aynı kakao gibi pislik yapıyor. Dedim ki onu da şöyle bir kutuya alıp buzdolabına koyayım. Bunları bir güzel buzdolabına yerleştireyim. Sonra uzun zamandır böyle yaptığım, sakladığım kavanozlarım vardı. Onları çıkartacağım. Bence siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi buzdolabını düzenliyorum dedim ya. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Kaç zamandır saklıyordum. Belki de böyle 5-6 aydır böyle Uras'ın ek gıda döneminden itibaren böyle işte her zaman almıyordum. Hani dışarı çıkarken falan böyle aldıklarımı biriktiriyordum. Bunları dedim ki buzdolabında şöyle güzel bir baharatlık yaparım. Hepsini böyle yıkayıp sakladım, yıkayıp sakladım. Bayağı bir oldu. 3, 6, 9 tane oldu. 8 tanesini doldurdum. Bir tane de boşum var. Şöyle dedim ki bir güzel etiket de koyayım. Hani ben geçen gün şoktan şunu aldım ya, birçok arkadaş da çok beğendi. Onun içerisinde yapışkanlı kağıt çıkıyor. Ben hani öyle bir şey yapıştırmayacaktım ama dedim ki madem ki yapışkanlı kağıt çıkıyor, kullanıvereyim dedim. Mesela toz biber. Şimdi hemen bunu çıkartayım. İnşallah net görünüyordur. Kalemi falan da aldım. Ama bu böyle çıktı. Tamamdır. Mesela şöyle üzerlerini yapıştırıp buzdolabına koyacağım. Ben naneyi, pul biberi onları dışarıda tutuyorum ama bu toz biber olsun, kekik olsun onları buzdolabında tutuyorum. Şu biraz büyük oldu. Bunu keseyim.
Bunlar hep etiketliydi. Bunları hep yıkadım, şey yaptım. Mira da bu arada elimi 5 yazdı. <laughs> Şöyle bakın, toz biber. Hemen. Bunu sanki yapıştırmayınca daha güzel. Bakın toz biber. Yapıştırmasam mı bilemedim. Yok yok, yapıştırmayacağım, vazgeçtim. Bir heves ettim ama yok arkadaşlarım, pek beğenemedim. Kağıt olunca sanki bir fazlalık geldi gözüme. Zaten hepsinin ne olduğunu biliyorum. Kekik, köri, sumak, sarımsağı da ben böyle koyarım. Hiç de bir şey olmaz. Toz biber, bunları bir güzel buzdolabımın köşesine koyacağım. Böyle bir sanki alınmış bir takım olmuş gibi. O yüzden şöyle sizi yukarı alayım. Bu arada ben sarımsaklarımı şöyle saklıyorum. Kavanozun içerisinde, buzdolabında daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şöyle buzdolabımın son halini sizlere göstereyim. Aşağıda kahvaltılıklarım var arkadaşlarım. Sebzelerimi buraya koydum. Domates, salatalığı poşette tutuyorum çünkü çabuk bozuluyorlar. Kahvaltılık biberim, doğradığım yeşilliklerim. Akşam için yaz türlüsü pilav yaptım. Salata malzemelerini hazır yıkamışken salatayı da yapıvereyim dedim. Şöyle streçledim. Tabii ki hiçbir sosunu falan eklemedim. Burada dedim kalsın. Meyvelerimi falan yıkadım. Şöyle burası bu şekilde. Bakın burada böyle tek bir düzen olmuş oldu arkadaşlarım. Bu şekilde bir düzen oluşturmaya çalıştım. Buzdolabının içi de böyle. Şurada bir şey var sanırım. Yeşilliğin bir şey düştü. Onu da alayım. Haydi bakalım. Az önce Mehmet işten geldi arkadaşlarım. Geçen gün aldık. Şok'ta bu kampanyada 4 tanesi 130 lira. Pınar'ın sütleri de iyi oluyor. Yani hazır sütlerden bence en iyisi Pınar markası. 4 tane süt 130 lirayken dedim ki Mehmet bir tane daha al. Bizde çünkü 2 paket kaldı. Hani dursun, evde çocuklar çok tüketiyor sütü. Süt bizim evde dayanmıyor. Yoğurt da aynı şekilde. Yoğurt aldı. Ben bu yoğurdu seviyorum. Tatlı oluyor tadı, güzel oluyor. Bir de Bim'in yoğurdunu, tava yoğurdunu seviyorum. Şöyle birkaç ıvır zıvır da aldı arkadaşlarım. Şunu Mira çok seviyor herhalde. Mira'ya aldı. Çikolata aldı. Cips aldı. Şöyle sütleri yerleştireyim. Şunlar üstte olsun. Şunu da üste koyayım. Çünkü bunları daha önceden aldık. Bu arada marka görünüyor video çekerken ister istemez. Yani ürünlerin hepsini kendim satın aldım. Reklam değil. Hani bunu da diyeyim dedim. Şöyle.
Şunun da şurası zedelenmiş, bir şey olur mu acaba? Olmaz herhalde. Bakayım bunun tarihine. İkisinin de tarihi aynı. Şöyle koyabilirim arkadaşlarım. Yoğurdu da şu köşeye koyayım. Tamamdır. Şunun da kapağını bulamadım. Semizotu bunda. Hem buzdolabı poşetine hem de şeffaf poşete geçirdim. Öyle. Şunları şöyle düzleyeyim ya. Kötü durdu. Şunda biraz var. Şunlar full. Birkaç gün artık almayız ama dediğim gibi çok fazla biz tüketiyoruz. Mira olsun, uras olsun, pastada, onda bunda, tatlıda hemen tükeniyor. Bizimkiler balkonda. Şöyle karşılıklı yüz yüze tekrardan merhabalar, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün böyle ilk kez yüz yüze geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akşam yemek yaparken çay demlemiştim. Şöyle bir bardak çayımı doldurdum, geldim. Sizler de çaylarınızı, kahvelerinizi alın. Şöyle birazcık sohbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız hem iyi hem kötü. Birazdan anlatırım sizlere olanları. Bugün gördünüz işte kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra hemen ben pazara gittim. Çok fazla alacağım yoktu zaten. Sabah da sizlere söyledim. Hem taze fasulye hem çocuklara meyve almak için gittim. Neyse geldim. Nihayet o ilham perilerim geldi. Şöyle bir güzel mutfak dolaplarını sildim. Ama hem video çekip hem çocuklarla temizlik yapınca böyle detaylı çekemedim ama buzdolabının üstüne, şu en üst dolaba, aspiratöre kadar her yeri sildim arkadaşlarım. Bir tek fırınım kaldı. Onu da yarın temizlerim dedim. Hani silmediğim hiçbir yer kalmadı. Öyle söyleyeyim size. Bir tek salon kaldı. Şimdi salonun balkon camı açık olduğu için hemen toz topluyor. O yüzden salonu Eylül sonuna bıraktım. Şu anda yapsam yine aynı olacak. Dedim Eylül ortası, Eylül sonu gibi salonu yaparım. Şöyle bir yudum çayımı içeyim. Saat de 10.45, bayağı geç oldu. Böyle akşam karanlığına, akşam ışığına kaldık. Bu aralar işlerimiz hiç rast gitmiyor. Kötü haberler alıyoruz. Yani bu ara böyle bir kötü bir dönemden geçiyoruz. Bazen insanlarda oluyor. Bizde de oluyor. Her şey üst üste geldi inanın. Dün değil ondan önceki gün sanırım Mehmet'in çocukluk arkadaşı, köylüsü, aynı zamanda akrabası burada İstanbul'da uzman çavuştu. Haberlerde de görmüş olabilirsiniz. Tuzla Şifa Mahallesi'nde motor kazası yaptı. Vefat etti. Çok üzüldü Mehmet. Çünkü daha 25 yaşındaydı. Uzman çavuştu, görevini yapıyordu. O kadar üzüldü ki hemen akrabası karşıda oturuyordu. İş yerinden izin aldı, karşıya gitti. Gasilhaneye girmiş. Tabii çok etkilendi. Çünkü trafik kazası olunca hani detaylara girmek istemiyorum ama her şey görünüyor.
Çok üzüldü. Genç olunca insan tabii ki de ayrı bir üzülüyor. Ona bir üzüldük. Sonra ben Mira'yı her gün parka getiriyorum. Çok güzel söyledim. 4 tane arkadaşız. Hepimizi gerçekten çok kaliteli, böyle tam istediğim arkadaş grubunu yıllar sonra buldum. Yani ben karşımdakilerden bir şey alabiliyorum. Karşımdakilere de bir şey verebiliyorum. Hani öyle güzel bir grup olduk. Her neyse her akşam biz parka gidiyoruz. Parkta Mira'nın patenlerini unuttum. Sonra geri baktık ki patenleri birisi çalmış, biliyor musunuz? Yani nasıl bir vicdan ya? Yani hırsızlık yapılır ama ne bileyim bir çocuğun malını almak ne demek yani? Parasında değilim inanın ama ona çok üzüldük. Mira zaten <laughs> hemen ağlamaya başladı. Mira'nın patenleri gitti yani. Decathlon'dan almıştım bir de kaliteli patendi. Olsun, hani dediğim gibi fiyatı önemli değil ama yani sen hani çocuğun bir şeyini almak, öyle diyorum. Diyorlar ki ya millet açlıktan birbirini yiyecek. Patenli ki yani. Gerçekten hani insanlar artık şeye bakmıyor. Biz böyle bir topluluk, böyle bir millet değildik. Yani yanlışsam yanlış deyin. Asla ben Mira öyle öğretiyorum. Yani yerdeki 1 lirayı bile almayacaksın kızım diyorum. Öyle öğretiyorum. Ama maalesef son zamanlarda bilmiyorum ya, belki ben yanlış düşünüyorum ama artık sanki helali haramı kalmamış gibi insanların. Öyle güvenlik kamerasına da baktık. Hemen karşıda güvenlik kamerası var ama çok karanlık olduğu için göremedik arkadaşlarım. Öyle bir de <laughs> arabamıza sürtüldü. Kadıköy Caddebostan'da arabamız bir güzel çizildi. Ya hani araba çizilir önemli değil ama biz mesela böyle bir şey yaptığımızda hemen numaramızı veririz. Numaramızı üstüne yazarız. Hani sürttük, bir şey oldu. Bildiğin kapkara oldu arabanın yanı. Hiç kimse yazmamış. Yani İstanbul'da yaşamak çok güzel. Gerçekten büyük bir şehir, metropol bir şehir. Evin varsa zaten kolay yaşarsın bu şehirde. Ama hani her türden insan var. Gerçi öyle diyorum, diyorlar ki şimdi küçük şehirler de öyle oldu, inan diyorlar. Bilmiyorum yani böyle sürekli kötü haberler, aksilikler üst üste geldi. Öyle yani bizde durumlar böyle. Onlara böyle bir canım sıkılmadı değil yani. Öyle. İnşallah siz de bizler gibi aksilik yaşamıyorsunuzdur. Ben şimdi çayımı yudumlarken ay, Şöyle yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Bugün bir de kahveye misafirlerim vardı. Karşıda çok tatlı bir Tuğba var. Karşı komşumuz, karşı apartmandaki komşumuz. O da gidecek, başka bir şehirde oturuyor. Dedim ki hani gitmeden bir veda kahvesi içelim. Sağ olsun kırmadı beni. Eli kolu da dolu geldi. Komşularımı da çağırdım. Şöyle güzel bir kahve keyfi yaptık. Bu da hani benim güzel geçen anımdı yani. Öyle güzel oturduk, sohbetimizi ettik. Çünkü ben çok ısındım. Ben böyle kolay kolay kimseye hemen ısınamam. Ama çok tatlı Tuğba. Ona böyle çok ısındım. Çok samimi, çok içten. Hani konuşması çok güzel. İleriye taşıyabiliyorsun onunla bir şeyler konuşunca. Öyle işte. Bugün de böyle geçti. Komşular da gelince sohbet, muhabbet iyi oldu yani. Güzel sardı. Hepsiyle zaten hepsi birbirini tanıdığı için sıkıntı olmadı. Öyle yavaş yavaş sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Benim için dua edin ne olur. Aksilikler inşallah peşimizi bırakır. Böyle olduğunda sadaka verin diyorlar. Veriyorum ama muhakkak yine de vereceğim arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Arka planda ne güzel görünüyor değil mi? Işıklı mışıklı. Şöyle. <laughs> Böyle veda edeyim. Belim ağrıdı. Bugün temizlik de yaptım ya. Video çekerken böyle ses uzakta kalmasın diye yakınınıza geldim. Şimdi vedamı yapayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlarım.